Balkan tarihi araştırmalarının uzun bir tarihi var. Bu tarihin bir ayağı Türkiye'de, diğer ayağı Balkan ülkelerinin kendilerinde. 20. yüzyılın başından itibaren birçok kuşak tarihçinin katkısıyla gelişen bir alan söz konusu. Uzunca bir süre kendi national perspektifleri, milli perspektifleri, bakış açıları üzerinden yürütülen araştırmalar sonunda daha geniş bir karşılıklı tartışma biçimini aldı. Özellikle son 20-30 yılda Balkan tarihçilerinin, bütün Türkiye'de ve Balkan ülkelerindeki tarihçilerin karşılıklı bilgi alışverişleri arttı. Ortak projeler, farklı ülkelerde sürdürülen, farklı arşivlerde sürdürülen araştırmalar söz konusu işbirliğini arttırdı. Dolayısıyla 100 yılın başına göre, hatta 30 yıl öncesine göre Balkan tarihi araştırmaları bugün çok daha iyi bir durumda. Ama daha da iyi olabilir tabii. Bu açıdan Sırbistan'da, Belgrad'da yapılan ve Institute of History ile Yunus Emre Enstitüsü'nün birlikte düzenlediği bu konferans önemli. Önemli çünkü yine Balkanların birçok ülkesinden önde gelen tarihçileri bir araya getiren bir toplantı olacak ve uzun yıllardır biriken bazı eski meseleler tartışıldığı gibi eminim bazı yeni konular da gündeme gelecek.